Dünya değişiyor, sınırlar kalkıyor. Yapay zeka ve dijital dönüşüm insanlığın geleceğini yeniden şekillendiriyor. Teknoloji, ekonomiden eğitime kadar yaşamın her alanını dönüştürüyor. Anlatacağımız teknolojinin geliştirildiği, ticarileştirildiği ve dünyaya açıldığı bir inovasyon üssünün hikayesi. Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi ve Türk-Alman Üniversitesi ortaklığında kurulan Dijitalpark Teknokent işte tam da bu vizyonun bir ürünü. Akademi ile iş dünyasını buluşturan bu girişim, Türkiye'nin inovasyon ekosistemine yön veren öncü bir merkez olarak doğdu. Çekmeköy'de teknolojinin yükselen yıldızı parlıyor. 40 bin metrekare alanda kurulan ve yeşil sertifikalı bu yerleşke, sürdürülebilir mimarisi, modern altyapısı ve geniş yaşam alanlarıyla girişimciler için adeta bir çekim merkezi. Çevre dostu tasarımıyla fikirlerin yeşermesi için ilham verici bir atmosfer sunuyor. 32 bin metrekare kapalı alana sahip Ataşehir yerleşkesi ise İstanbul Finans Merkezi'nin hemen yanı başında. Fintech, yapay zeka, gaming, siber güvenlik, çip tasarımı, akıllı şehirler ve dijital dönüşüm teknoloji odaklı girişimler, ulusal ve uluslararası şirketlerin yanı sıra yatırımcılarla aynı ekosistemde buluşuyor. Rize yerleşkesi, üniversitenin bilgi birikimini bölgenin genç ve dinamik potansiyeliyle ileri teknoloji ekseninde buluşturuyor. Rize ile İstanbul arasında kurulan bu teknoloji köprüsü, bölgesel yetkinlikleri küresel ölçekte bir değere dönüştürüyor. Ancak Dijitalpark Teknokent yalnızca modern ofis alanlarından ibaret bir yapı değil. Burası girişimcilerin fikirlerini hayata geçirdiği bir etkileşim merkezi. Hayallerin gerçeğe, fikirlerin ürüne ve ekonomik değere dönüştüğü bir ekosistem. Küçük bir fikirden doğan startuplardan milyar dolarlık unicornlara kadar her ölçekte girişim burada kendine yer buluyor. Girişim ofislerimiz fikir aşamasından ölçeklenme sürecine kadar uçtan uca destek sunuyor. Modern donanımlı ortak çalışma alanları, podcast stüdyosu, dinlenme ve oyun odalarıyla her detayda yenilikçi düşünceyi beslemek için tasarlandı. Programlarımız mentorluk, eğitim, prototipleme ve fikri mülkiyet desteği gibi imkanlarla girişimcileri güçlendiriyor. Yatırım fonlarına ve küresel ağlara erişim imkanıyla Dijitalpark Teknokent, girişimcilerin her adımında yanlarında oluyor. Uluslararası işbirliklerimiz, yatırımcı bağlantılarımız ve küresel hızlandırma programlarımızla teknoloji girişimlerini dünyaya açıyoruz. Kurduğumuz ekosistem Avrupa'dan Orta Doğu'ya, Türk Cumhuriyetlerinden dünyanın dört bir yanına uzanan geniş bir teknoloji ağı oluşturuyor.
Hayaller gerçeğe dönüşürken yarınlar için sürdürülebilir gelecek inşa ediliyor. Çünkü farkındayız. Gelecek geldi.